Şimdi size nasıl kredi alacağınızı göstereceğim. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra şuraya tıklıyorsunuz. Yenileyim. Pixel Game Card sitesine geçiyorsunuz. Hesap açıp giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra Purchase kısmına giriyorsunuz. Burada Mint seçiyorsunuz. Kaç dolarlık alacaksınız onu seçiyorsunuz. Don't have Mint yet. Click here to buy tıklıyorsunuz. Buradan Core City seçiyorsunuz. Burada Türkiye kısmı geldiği zaman Continue diyorsunuz. Mesela 10 dolarlık diyelim. Sepete ekle. Burada benim daha önce 20 eklemişim, onu sileyim. Kaydet ve devam et. Ondan sonra buraya mailinizi giriyorsunuz. Kaydet ve devam et. Ödeme kısmında ben şu kredi kartını denedim, olmadı. Şuradan yapabildim. Visa, Mastercard, Amex. Troy vesaire başka kartınız varsa olmayabilir. Yine de deneyin. Alışverişi tamamla diyorsunuz. Siparişiniz oluşturuldu. Şimdi ödeme kısmına geliyorsunuz. İşte buraya fatura adresi, kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Öde dediğiniz zaman ödeme gerçekleşiyor. Kod mailinize geliyor. Maile geçelim. Daha önce alışveriş yaptım, şimdi yapmayacağım. Neydi buranın şeyin adı? Unuttum şimdi. Okumuş, okumuş, okumuş. Allah Allah. Nerede lan bu? Ha, done. Tamam. Bu şekilde kod geliyor. Bu kodu kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra bu kısmı yapıştırıyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Ondan sonra satın aldıktan sonra bir süre sonra onaylanıyor. Delivered diyor. Buradan bu kodu kopyalıyorsunuz. Copy card code kısmıyla. Ondan sonra Archerage sitesine giriyorsunuz. Exchange. Bu siteye de üye olmanız gerekiyor. Exchange dedikten sonra buradaki kodları tek tek kutucuklara yazıyoruz. Yazdıktan sonra işte buradaki captcha'yı çözdükten sonra profil kısmında bir süre bekledikten sonra success diyor. Success dedikten sonra kart kısmının altındaki koda tıklıyorsunuz. Böyle farklı bir kod veriyor size. Kodu kopyalayıp buraya yapıştırdığınız zaman Kredi hesabınıza geçiyor. Biraz karışık olduğu için farklı farklı ödeme yöntemleri var. Kimisi çalışıyor, kimisi çalışmıyor. O yüzden video çekme gereği duydum. Bugün biz de deneme yanılma yöntemiyle çözdük nasıl alındığını. İhtiyacı olan varsa kullanır.